Yüksek kapasiteli ve kesintisiz çalışan tam otomatik bir hat. Dünya geneli ücretsiz kurulum, anahtar teslim çalışma prensibi. Avrupa, Amerika ve tüm dünya normlarına uygun olarak tasarlanmış mekanik ve elektronik aksamlar. İşte karşınızda SARYA 100. Şimdi bu üstün standartlara sahip lavaş üretim hattımızı yakından tanımanın zamanı geldi. Video sonunda sorularınızı ve görüşlerinizi yorum kısmında belirtebilir, teklifleriniz için video altındaki iletişim kanallarından bize ulaşabilirsiniz. Her şey güzel bir hamur yoğurmakla başlar. Üretim hattımız %50 ile %60 su oranına sahip bir hamurla mükemmel şekilde çalışabilmektedir. 70 ile 200 gram arasında kesim yapabilen hamur kesme makinemiz, 100 ile 120 kilogram arasında kazan haznesiyle sunulmaktadır. Bu makine artı eksi 3 gram kesim hassasiyetine sahiptir. Çalışma prensibi olarak içine konulan hamurları helezon sistemi ile dışarı iterek hareket algılayıcı sensörlerin yardımı ile kesim işlemi gerçekleştirir. Kesme makinesi üzerinde izlediğiniz üzere bant ve üretim hızına etki eden dijital kontrol ayar üniteleri bulunmaktadır. Ürünlerin gramajını ayarlamak oldukça basittir. Ayar çubuğunu sağa çevirdiğinizde sensörün kesici bıçağa yakınlaştığını, sola çevirdiğinizde ise kesici bıçağa uzaklaştığını görüyorsunuz. Bıçağa yakınlaşmak gramajı küçültmenin, bıçaktan uzaklaşmak ise gramajı büyütmenin en temel yoludur. Bu makinede bant üzerindeki fazla unlar yere dökülmez, un geri dönüşüm kutusuna aktarılır. Herkesin karıştırdığı bir konuyu şimdi açıklığa kavuşturalım. Öncelikle bu izleyeceğiniz makine kesilmiş hamur yumaklarını dinlendirme işi görüyor. Hız ayarı sayesinde 5 ile 10 dakika arasında istediğiniz sürede hamurları istirahate çekebilirsiniz. Bize en çok soruların sorulardan biri de şu, bu makineye gerek var mı? Hamuru yoğurduktan sonra kazanda veya teknede dinlendirsek olmaz mı? Cevap veriyoruz. Hayır. Hamuru yoğurduktan sonra dinlendirmekle kesildikten sonra dinlendirmek arasında çok büyük fark var. Hamur ustaları şu an bize hak verdi bile. Hamuru açış öncesi dinlendirmek, ekmeğin ömrünü uzattığı gibi kaliteyi artırır. Ayrıca yaşanabilecek kırılma olaylarını da en aza indirir. Hadi şimdi hamur açma makinesine göz atalım. Bu arada tek tek anlatıyoruz ama makineler göreceğiniz gibi insansız, entegre ve otomatik olarak çalışıyor. Devam edelim. Bakalım ilk çalışan emekçimizi nerede göreceğiz? Tahminlerinizi yoruma yazın.
Evet, biraz çabuk oldu ama birisinin hamurların ölçülerini ayarlaması gerekiyor, değil mi? SARYA 100 hattımızı satın aldığınızda istediğiniz ölçü ve gramajlara göre sizlere tablolar hazırlıyoruz. Bu tablolar içinde hattı saatte kaç adet üretime göre ayarlayacaksınız? Bu üretim kapasitesine göre hattın makine hızları kaç olarak ayarlanacak? Açma makinesinde hamurların ebat ayarlaması nasıl olacak? Ve son olarak tünel fırın PLC ekran reçete ekran bilgileriniz bulunacak. Peki ya sonra ne olacak? Siz üretim hattı ile baş başa kaldığınızda tüm hattı istediğiniz kapasite ve ekmek ölçülerine göre ayarlamanız sadece 2 dakikanızı alacak. Profesyonelce değil mi? Hamur açma makinesini izlerken hattın kapasitesinden biraz bahsedelim. Bu üretim hattımız 20 ile 36 santimetre arasında yuvarlak lavaşlar için gramaja ve ürün boyutuna göre saatte 2500 ile 3000 adet lavaş üretebilir. Bunun yanında 20 ile 55 santimetre arasındaki uzun oval lavaşlar için saatlik kapasitesi 500 ile 2000 adet arasındadır. Saatlik üretim kapasiteleri hamurun ağırlığına ve boyutuna göre değişken olduğundan özel bir ölçü ve gramaj çalışmak istediğinizde bize yaklaşık kapasite sorabilirsiniz. Üretim hattında hamur israfı olmadan %100 verimli şekilde hem yuvarlak hem de oval uzun lavaş ekmek çalışabilirsiniz. Şimdi sizleri tünel fırından çıkan yuvarlak ve oval ekmeklerle baş başa bırakmak istiyoruz. Videonun ilerleyen kısımlarında tünel fırın sonrası su buhar ünitesinin de faydalarından bahsedeceğiz. Su buhar ünitesi pek çok müşteri tarafından tercih edilen bir üründür. Özellikle lavaşlara katkı maddesi katılmadığında ürünlere pişme sonrası su buharı verilmesi lavaşların ömrünü uzatmaktadır. Müşterilerimize su buhar ünitesini kullanmaları için mutlaka 40 metre soğutma bandı tavsiye ediyoruz. Yeni su buharı almış ekmekleri üst üste koymak ekmeklerin yapışmasına neden olur. Bu nedenle soğutma bandı önemli bir nottur. Ürünleri fırından çıktıktan sonra hemen paketlemeye kalkışmak büyük bir hata olur. Sıcak satış çalışmayan ve özellikle paket ürün satacak müşterilerimiz fırından çıkan ekmekleri poşetlemeden mutlaka yeterli soğutmayı sağlamalıdır. Eğer bu işlem yapılmazsa birkaç gün sonra ekmeklerin küflenmesiyle karşı karşıya kalınabilir.
İzlemekte olduğunuz tünel fırın 3 katlıdır ve sadece lavaş ekmekleri pişirmek için kullanılır. Bu fırınımızda lavaş harici farklı bir ürün üretmek mümkün değildir. Ayrıca fırınımızda oval uzun lavaş çalışırken maksimum hamurun boyu 35 cm olmalıdır. Daha uzun lavaşlarda alt pişirme ve çıkış katlarına hamur geçişlerinde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Köy ekmeği saç pişirme mantığına çok yakın çalışan bu fırınımızda hamura direkt alev verilmediği için ekmeğin ömrü de daha uzun olmaktadır. Bilmiyoruz, belki daha uzun ekmekler çalışmak istersiniz. O zaman YouTube kanalımızda bulunan tek katlı taş tabanlı tünel fırınımıza göz atabilirsiniz. Unutmayın, tek katlı fırınımızda istediğiniz ebatlarda lavaş, pita, lahmacun ve benzeri tüm ürünleri sorunsuz çalışabilirsiniz. Bu gelişmiş tünel fırınımızda PLC ekran kontrolü reçete özelliği bulunmaktadır. Sarya 100'ü satın alırken sadece bir hat satın almazsınız. Ayrıca satış süreçlerinde ve sonrasında büyük bir hizmetle karşılaşırsınız. Üretim alanınıza özel mühendislik çizimleri, uluslararası satış sözleşmesi, anahtar teslim çalışma prensibi, mekanik ve elektronik tüm yedek parçaları yine şirketimizden temin edecek olmanız bizi ve markamızı öne çıkaran önemli faktörlerdendir. Videonun sonuna gelirken şimdi size bu hattımızdan çıkan ekmeklerle baş başa bırakacağız. Bu videoya özel sizin için 95 gram hamur ağırlığında, 28 cm çapında yuvarlak ve 25 x 35 cm uzun oval ekmek çalıştık. Artık siz de hangi gramajda, hangi şekilde ürün istiyorsanız tek yapmanız gereken detaylı teklifinizi almak. Çok samimiyetle söylüyoruz. Bizim için her şey ticaret değil. Ekmek üretimine dair bir yatırım yapmak istiyorsanız, sadece fikir almak için bile sizleri kahve içmeye fabrikamıza bekliyoruz. Şimdiden çok memnun olduk.